Denize giren kişi dalgalar boyunu aşınca boğulma tehlikesi geçirdi. Yaşanan panik anları kameraya yansıdı. Zonguldak'ta Uzunkum mevkiinde on sekiz yaşındaki bir genç denize açıldı. Ardından dalgalar nedeniyle karaya çıkamayan genç için sağlık, polis ve sahil güvenlik ekipleri geldi. Talihsiz gencin çırpındığını gören bir başka kişi de denize atlayarak onu kurtarmaya çalıştı. Başarılı olamayınca bulundukları yere can simidi atıldı. Can simidini takan genç denize atlayan diğer kişiyle birlikte karaya çıkmayı başardı. Sağlık ekibinin müdahalesiyle birlikte hastaneye götürüldü.